Üçüncü videomuzda beraberiz. Bugün birazcık planet redüktörlerinden e, bahsedeceğiz. Ondan sonrasında kodumuza devam edeceğiz. E, planet redüktörü şu şekilde çalışıyor aslında. Planet redüktöründe e, bir tür, yani redüktör neydi? Bir tür dişli çark sistemiydi. Motordan aldığı dönme enerjisini dişliler yardımıyla işte şeye, istenen hıza ve e, momente dönüştürüyordu. Şu şekilde oluyor. Motordan aldığı enerji buradaki işte e, miller yardımıyla yüke aktarıyordu. Yani dönme enerjisini yüke aktarıyordu. Şimdi bunun başına dönecek olursak, planet redüktörler basit, basit dişli mekanizmalarında eş çalışan dişlerin eksenleri birbirlerine göre izafi hareket etmezler. Bazı diş mekanizmalarında ise eş çalışan dişlerin eksenleri birbirine göre izafi hareket edebilir. Bu hareket gezegenlerin hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafındaki dönme hareketine benzemektedir. Bu yüzden planet redüktör adını almış. Bundan dolayı böyle hareket eden dişli mekanizmalarına planet mekanizmaları adı verilmiştir. Şöyle oluyor ki e, buradaki üç küçük e, dişimiz, yani nispeten ortadakine göre küçük olan dişlerimiz planet dişi, ortadaki e, güneş dişlisi, en dışarıdaki e, dişli şeye de kafes adı veriliyor. E, planetler aktarma özelliği gösteriyor. Dişte, e, şey güneş olanı zaten ana dişli olarak e, gösteriliyor. Planet redüktör günümüzde birçok uygulama alanında büyük bir gereksinim haline gelen ufak hacimde yüksek güç isteklerini gidermek için üretilmiş parçalı yapıda planet güç ve e, çember dişlerden oluşan redüktör modelidir. Bunun sebebi de şu, yani yüksek e, yüksek güç isteklerini gidermekte değil, hani planet redüktör sayısı ne kadar fazla olursa e, temas eden alan o kadar fazla olacağı için yük de o kadar fazla alana yayılmış olacaktır. Ama işte örneğin e, isteğimiz fazla yük değil de fazla hızsa şayet buradaki planet redüktörlerin sayısının azalması gerekir. Çünkü fazla hız istiyorsak bir o kadar da sürtünmenin az olması gerekir. Ama ne kadar çok dişli planet e, dişimiz varsa bu sürtünme de o kadar fazla olacağı için avantajsız olur. Planet redüktörümüzde çember dişi sabit, sabittir. Güneş dişiden motor miline bağlanan kovan ile güç girişi olmakta. Planet dişler vasıtasıyla planet kafesi üzerinden güç aktarılmaktadır. Planet redüktörlerin çevrim oranını güneş dişi ile çember dişi oranı belirler. Planet dişlerin bu konuda etkisi bir etkisi yoktur. Planet dişlerin sayısı arttıkça yük dağılımı artmaktadır. Böylece iletecek güç artmaktadır. Fakat verim azalmaktadır. Sürtünmeden dolayı muhtemelen diye düşünüyorum. Şimdi şuradan Kullanım alanları ambalaj ve paketleme makineleri, matbaa makineleri, otomasyon ve robotik teknolojileri, takım tezgahları, gıda ve içecek sanayi, tıbbi teknolojiler ve ilaç sanayi, ziraat makineleri demişiz. Burada katalog gibi bir şey var zaten. Heh. Konik dişli yön değiştirici redüktörler, yani kuvvet buradan uygulanıyor. Buradansa yönü atıyor ve dikey oranda değişmiş oluyor. Yani hızın yönünü değiştirmek amacıyla kullanılıyor bu redüktör çeşidi. Yine aynı şekilde. Heh, burada da çeşitli şeyler var. Paslanmaz çelik, sferodöküm, alüminyum. Paslanmaz çelik genelde e, gıda sanayinde kullanılıyor. Sferodöküm de e, paslanmanın önemsenmediği ağır sanayilerde daha çok kullanılıyor. Alüminyum da daha çok hafif sanayide, yani paketleme gibi, şişeleme gibi e, teknolojilerde kullanılıyor. E, tek giriş çift çıkışlı helis dişli yön değiştirici redüktör. Yani tek bir taraftan giriş var ama kuvvet aktarımı iki, yani e, yön değişimi iki, tar iki farklı çıkıştan sağlanıyor. Bu da işte yine burada gösterildiği gibi paketleme, şişeleme gibi e, şeylerde kullanılıyor. E, bu da silindirik olan e, robot kol teknolojilerinde dönüş şeyini sağlamak için kullanılıyor. Robot kol teknolojilerinde daha fazla kullanılıyor. E, silindirik. Heh, tabi flanş bağlantılı redüktör. Diş şeklindeki redüktör, pardon, robot kol için işaretli. Bu diş şeklindeki olan robot kol gibi teknolojilerde kullanılan bu tabi silindirik filament redüktör olarak geçiyor. Şimdi biz notumuza geri dönebiliriz. Şunu kapatayım o yüzden. Sayfayı da ortalayalım. En son kaldığımız yere dönebiliriz şimdi. Kayıt devam ediyor. Çok güzel. En son mekanik hesaplamalarda kalmıştık diye hatırlıyorum. Evet. Mekanik hesaplamalar, hareket kontrol sistemlerinde motorlar mekanik sistemlerin ihtiyacına göre seçilmelidir. Motor seçiminin sağlıklı yapılabilmesi için sürekli moment talebinin ve sistemin atalet momentinin doğru olarak hesaplanması büyük önem taşımaktadır. Bu kısımda mekanik sistemlerin hesabında kullanılacak olan moment, atalet momenti kavramlarıyla mekanik sistemlerin takip etmesini istediğimiz hız profillerinden bahsedilmektedir. Atalet, moment ve atalet moment. Atalet, kuvvet uygulanan bir e, kütlenin hız değişimine verdiği tepkiye denir. Moment, kuvvetin döndürme etkisi olarak tanımlanır. Kuvvet vektörünün hareket merkezine olan dik uzaklığıyla çarpılarak bulunur. Yani kuvvet çarpı kuvvet kolu.
Burada da M eşittir F çarpı R demişiz. M yani birimi Newton metre, F'imiz Newton, R'miz zaten metre, yarıçaptan bahsettiğimiz için, yani uzaklıktan bahsettiğimiz için daha doğrusu yarıçap değil. Dairesel hareketten dolayı öyle dedik. Yani Newton ikinci hareket kanunundan F eşittir M çarpı A, yani kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Bu biraz daha değişmiş. Yani kütle çarpı birim zamandaki hız, ivme, hız değişimi, ivme. Bunun dışında e, denklem beş, e, denklem üçte yerine konarak tek tane oluşacak. Kuvvetin oluşturduğu moment M çarpı R çarpı D V bölü D T demişiz. Ondan sonrasında açısal hız artık geçmişiz burada. Ee, çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı işte R, yarıçap olarak adlandırmışız. Buradan da aynı şekilde e, dönme momenti eşittir e, <clears throat> atalet momenti çarpı birim zamandaki açısal hız olarak belirtmişiz. E, şimdi atalet momentinin sisteme etkisinden bahsedeceğiz. Atalet momenti ne zaman etkilidir? E, enerji biriktiren hareketli sistemlerde enerji depolanması ya da aktarılması esnasında atalet momentinin etkisi ortaya çıkar. Herhangi bir cismin kütlesinin sahip olduğu kinetik enerji V çizgisel hızı olmak üzere bir bölü iki m v kare. E, dönme hareketi yapan cisimlerde ise yani V çizgisel hız olarak değil de artık açısal hız olarak ele alınıyor. bir bölü iki C çarpı omega kare e, olarak ifade edilir demiş. Depolanan enerjinin değişebilmesi için hızda bir değişiklik olması gerekir. Yani sabit hızla ilerlerken aslında atalet momentinin etkisi yoktur. Ama yavaşlama ve hızlanma gibi durumlarda etkisi hissedilebilir. E, atalet momenti C ile ivmenin d omega bölü dt çarpımından hız değişimine e, gösterilen tepki momentini oluşturur demiş. E, dolu silindirin ataleti olmak üzere değişik cismin atalet momenti şekildeki hesaplanabilir. doksan sekiz çarpı rho çarpı L çarpı D üzeri dört, yani D, yarı, e, çapın dördüncü kuvveti. Delikli silindirde ise e, dış çap bölü e, dış çapın dördüncü kuvveti eksi iç çapın dördüncü kuvveti yaparak aynı formülde yerine koyuyoruz sadece. E, şöyle bir durum vardı bir de. E, iki farklı cismin kütlesi aynı olsa bile çapları farklıysa çapı büyük olanın eylemsizlik momenti çapın dördüncü kuvvetiyle orantılıdır demiştik. Delikli silindirden de bahsettik. Olmak üzere çeşitli, evet.
Evet. Ve çeşitli hareket ataletlerinin e, motor miline indirgemeleri aşağıdaki gibi yazılabilir. Çeşitli malzemelerin özgül kütleleri kullanarak istenilen basit silindir parçalarının atalet momentleri hesaplanabilir. Diğer bir taraftan ortak merkezli karmaşık döner parçalarının eylemsizlik momentleri kendini oluşturan alt parçaların eylemsizlik momentlerinin toplamıyla ifade edilebilir. Yani şu karmaşık sistemi şey yapmak yerine ortadaki parçayı çıkarmış, dikey parçayı çıkarmış, bu da köşe yani kenar parçaları çıkartmış. Bu üçünün atalet momentini ayrı ayrı hesaplayarak e, şeyin aslında tüm sistemin toplam atalet momentini e, bulabiliriz, ölçebiliriz, hesaplayabiliriz. Örneğin karmaşık döner parçanın atalet momenti onu oluşturan her bir basit parçanın ataletlerini ayrıca hesaplaması elde edilir. J bir, J iki, J üç demiş. J cisim. Cismin momentini oluştur demiş. Ayrıca sistemin yapısı gereği atalet momentinin hesaplanması çok güç olabilir. Bu tarz sistemlerin motor miline indirgenmiş atalet momentinin belirlenmesi için bazı deneysel yöntemler geliştirilmiştir. Aşağıda bunlar arasında sıklıkla tercih edilen bir yöntem olan yavaşlama yöntemi açıklanmıştır. Burada da sistem sürekli çalışma halindeyken motor devreden çıkarılır ve sürtünme ve yük momentinin etkisiyle yavaşlar. M sıfır olduğunda, moment sıfır olduğunda duruma ilişkin dinamik denklem I ekseni eksi üç eşit çarpı d omega bölü dt şeklindedir. Buradan atalet momenti x n y bölü d omega bölü dt olarak elde edilir. E, bu ilişkiden atalet momentine ulaşabilmek için yük momentinin açısal hıza göre değişiminin ve yavaşlama eğrisi eğimi ölçülebilir olmalıdır. Günümüzde sürücüler vasıtasıyla sürülen elektrik motorlarına ilişkin birçok değer anlık olarak gözlenebilmekte ve bu değerlerin değişimi grafikler olarak ile izlenebilmektedir. Bu grafikler vasıtasıyla sistemin motor miline indirgenmiş momenti hesaplanabilir. Bu yavaşlama eğrisi, bu da şeyin, e, T T'ydi. Şeyi hesaplamak için. Unuttum. Güzel. <laughs> Yavaşlama eğrisi. Burada işte T bir anındayken omegası birmiş, T iki anındayken omegası ikiymiş. Bu şekilde grafiği oluşturabilirmişiz. Ee, evet, hatırladığım kadarıyla bunu açısal hızı e, bulmak için bu teğet e, noktasını çiziyorduk. Teğet neyimi omega iki eksi omega bir bölü T iki eksi T bir yapmışız hesaplama eşitlik olarak sistemin motor miline indirgenmiş atalet momenti elde edilir. Evet. Lineer hareket ataletinin motor miline indirgenmesi, yani şurada bir motor olduğunu varsayarsak motor döndüğü sürece yük ilerleyecektir. Bunun da indirgenmesi için doksan beş çarpı iki çarpı m çarpı e, çizgisel hızın karesi bölü n birin karesi demiş. Tamam. Vidalı pil mekanizması ile doğrusal hareket. Wow. E, motorun atalet momenti çarpı bir bölü iki pi r üzeri dört yani e, tamam. Çarpı rho çarpı L e, artı kütle bölü verim çarpı h bölü iki pi'nin karesi demiş. Dönen hareket ataletinin motor miline indirgenmesi de atalet momenti çarpı n ikinin karesi bölü n birin karesi demiş. Bu da bu şekilde. Bu videolukta bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.